Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu modelin yapılışını izleyeceğiz. Çok kibar bir model. Ayrıca çok da basit bir yapılışı var. Şöyle size göstereyim. Her birinin arasında birer boşluk bırakarak yapıyoruz ki birbirine tam yapışmasın. Evet. Zaten alt kısmında gördüğünüz gibi 3 sıra zürafa yaptık. Şöyle göstereyim. Sadece 3 sıradan siz bu sıraları ister çoğaltabilir ister eksiltebilirsiniz. Evet, başlıyoruz. Şimdi bir tane boşluk bıraktık. Bir tane beyaz ilmeğimiz için bıraktık. Üçüncüsüne de modelimizi yapıyoruz. Şu şekilde. Yapraklarımız çok büyük olmayacak şekilde 3 tane pırpır yapacağız. Şöyle 3 tane pırpırımızı yaptık. Buradan keseceğiz. Bu şekilde olacak. Şimdi ikinci rengimize geçeceğiz. Tekrar ilmek için bir tane bırakıyoruz. Bir tane de boşluk. Evet. Bir saniye. Beyaz ilmeğim için bir tane, boşluk için bir tane, tekrar ilmek için bundan sonra batıyoruz. Tekrar 3 pırpır yapıyoruz. Ben yavaş anlatıyorum ki yeni yapabilenler yapsın. Dilerseniz videoyu hızlandırabilirsiniz. Tekrar 3 pırpırımızı yaptık. Evet, şimdi şu baloncuklarımıza geçiyoruz. Arada bir boşluk bırakmıştık. O boşluğa değil, onun tam bitişindeki ilmeğe batıyoruz. Pırpırlardan sonraki diğer ilmeğe de batıyoruz. Şöyle bunu elimizle tutup şu şekilde ayarlayacağız. Şöyle bir boşluk olması yeterli olacak gördüğünüz gibi. Sonra döndürüyorsunuz.
Tekrar ilk battığımız ilmeğe batıyoruz. Böylece üst üste iki sıramız oluyor. Şu şekilde görüyorsunuz. Tekrar döndürüyoruz. Ve üçüncüsünü yapacağız şimdi. Gördüğünüz gibi böyle 3 sıra yapınca daha böyle sert duruyor. Böyle dik duruyor bakın. Çok da sıralı bir şekilde duruyor. Evet, içine ilmeğimizi koyuyoruz. Yaptığımız balonun içine. İpimizi üstten, diğerini iki defa alttan doluyoruz. Şu şekilde burayı dolduracağız. Tabii daha rahat yapmak için ilk ilmekten sonra arkaya döndüreceğiz. Her defasında iki kere dolayıp şuraya gelmesi için dikkat edeceğiz. Bakın tam ilmeğimizin yanına gelecek şekilde şu şekilde bu baloncuk böyle dolacak. Kaç tane yaptığınız önemli değil. Baloncuğun dolduruş şekline göre bazı ipler kalın oluyor, daha çabuk doluyor. Bazı ince ipler de daha yavaş doluyor. Her defasında bakın. Her defasında iki ilmek yaparak, iki defa dolayarak şu şekilde aşağı kadar video biraz uzun olabilir. Tam yapılışını göstermek istiyorum. Evet, sonuna doğru geliyoruz. Bakın. Şöyle en son ilmeğimizi de attık. Daha güzel durması için ilk battığımız ilmekleri böyle sabitlesek daha güzel bir duruşu oluyor. Şu şekilde. Böyle. Bu kadar. Şu şekilde olacak. Bakın çok tatlı duruyor. Beni izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.